Yeni bir kafa topu videosuyla karşınızdayız. Bugün etkinliklerden kazandığımız paketleri açacağız. Maç yapacağız. Maçın oyuncusu olacağız. Ee, yani yapabildiğimiz kadar bir şeyler yapacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın videomuza başlamadan önce. İyi seyirler diliyorum. Şöyle gelen kutumuzu açalım. bir adet ultra paket, seksen elmas, iki efsane paket, bir mega paket, beş adet vega, elli bin altın, yetmiş beş para, yirmi beş bin altın diye gidiyor. Aşağıdan böyle başlayalım arkadaşlar. Bunları alalım. Sonra küçükten büyüğe doğru gideceğiz. Oğlum bana eşlik ediyor bugün. Efsane bir paketten başla bakalım. Sen aç. iki adet efsane bir paket açılışımız. Teker teker aç görelim. Sihirdar, Yıkım Lordu, Siber Bekçi, Asil Samuray. Buraya atlayalım. Ödüllerimizi alalım. Diğer paketimizi de açalım. Yine Sihirdar, Yıkım Lordu, Mavi Şeytan, Demir Gaga, Galaktik Çavuş. En son ultra paketi aldıktan sonra son durumumuza bakacağız. Mega pakette devam edelim arkadaşlar. yirmi yedi adet Demir Gaga. Orayı biraz hızlı geçtim. Biraz yavaş geçmek lazım. Bakalım. Ultra paket. Açıyoruz arkadaşlar. bin altı yüz elmas değerinde ultra paket. elli adet Sihirdar. otuz bir adet Yıkım Lordu. Savaşçı Kadın elli bir adet. Demir Gaga otuz adet. Asil Samuray on iki adet. Galaktik Çavuş yirmi beş adet. Ve bitiriyoruz. Şimdi son durumumuza bir bakalım. Neyimiz var, neyimiz yok. Sihirdar tamamlanmak üzere. Yıkım Lord'unu yükseltebiliyoruz. Savaşçı Kadın'a zaten çok kartımız var. Demir Gaga'mız bakalım. Kullandığım bir karakter. Asil Samuray zaten genelde onunla oynuyoruz. Galaktik Çavuş'u da seviyorum. Onları zamana gelince yükseltiriz arkadaşlar.
Şimdi maçın oyuncusunu niye göremiyorum? Heh. Teşekkür ederim oğlum. Maçın oyuncusu oynuyor. Maçın oyuncusuyla karşınızdayız. Bakalım. Aç bakalım oğlum ne açacaksın. İyi başladık. on elmasla başladık. on iki elmas. beş adet maç bileti. yedi elmas. Efsanevi paketi buldu. Helal olsun. dört adet bomba. Nasıl gidiyorsun?
Çok güzel.
Arkadaşlar reklamımızı izledik geldik. Devam ediyoruz. iki yüz altmış beş adet elmasımız var. Erken gördük kırmızıyı ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım on beşi bir görelim. Kırmızı kart görmeden. on dört adet zümrüt. Yetenek paketi. on iki adet elmas. Güzel kaçıyorsun kırmızılardan. on adet elmas. yedi adet zümrüt. Nadir paket iki adet. Kırmızı kart, devam edelim. Toplayalım artık çünkü şey kırmızı kart görürsek arkadaşlar tüm bu kazandığımız ödüller gidiyor, topluyoruz. Bir efsanevi paket daha açıyoruz arkadaşlar. Paket şov var bugün. Sihirdar, Taş büyücü, siber bekçi, hipnoz. Buralara geçelim. Nadir paketimizi atlayalım. Bunu da atlayalım. Yetenek paketimiz bu şekilde. Bir de şurada şey açalım. Bir kostüm paketi vardı. Onu da açalım. Bu eksik kalmasın arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim bir, bir adet de maç yapalım. Belki iki de yaparız. Şimdi hani birle başlayalım. Güçlü bir son beş maçımızı kazanmışız. Evet, güçlü bir rakip geldi arkadaşlar. İyi seyirler. Destansı bir karakter, bakalım neler olacak. Biz de kolay lokma olmamaya çalışacağız. Hedefimiz tabii ki de galibiyet. Ne olur sence maç?
Ben kazanırdım.
bir sıfır. Oğlum kazanırdım diyor. Kazanırım diyorsa kazanır.
Bir kere kazanmıştım en güçlüsünü.
Evet. Evet arkadaşlar. bir bir oldu.
iki bir öne geçtik arkadaşlar. üç bir öne geçtik arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. dört bir. Of, üç x yaptı. Ah, Allah'tan üç x olmadı ha. Yani üç x yapınca bir afalladık. Bir dengemiz kayboldu ama iyi değerlendiremedi Allah'tan. Yani dört bir öndeyken dört dört olacaktı. beş iki öne geçtik. Ters ön kullandı. Gülücükler saçıyor arkadaş. altı üç. altı dört. Buraya kadar getirmişken bırakmayalım. Elmas kullanacağım mecburen. Yani bu maçı kaybetmek istemiyorum. Güçlerimize bakmadan oyuna girmişiz. Bu maçı kazanmayı istiyorum yani. sekiz dört. Hani buradan verir miyiz? Tabii bu kafa topu hiçbir şey belli olmaz. Büyük kafa yaptı sekiz beş. Bir görünmezlik yapalım. Zaman bizimle iki x yaptı ya arkadaş, bunun iki x'leri üç x'leri bitmiyor mu? Beraberliği yakaladı. Kötü oldu. Ah. Son şans. Kaybettik. Ama güzel bir maç oldu. Zevkli bir maç oldu. üç x kullandı. iki x kullandı. Yani ee... gidebilirsin. Yani arkadaşlar gördüğünüz ne şekilde kaybettik. Gücüne de bakalım. Gücü yüz otuz bir. Arkadaşlar yüz otuz bir gücü var. üç x kullanıyor. iki x kullanıyor. Yani sonra da öğren de gel diyor. Ben buna bir şey demek istemiyorum. Yani herkes izledi. Yani benim gücümü de göstereyim. doksan sekiz. yüz otuz bir güçte yani neler yapmadı. Zar zor kazandı. Videomu bitiriyorum.